Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde işler giderek kızışıyor. Yaman Seher'in izini bularak tüm nefretini ona kustu. Bunu Seher'e ait ne varsa yakarak yaptı. Diğer tarafta Volkan da Ali'yi ortadan kaldırmak için namlunun ucuna onu koydu. Peki gelecek bölümde neler olacak? Dizide bizi neler bekliyor? Yaman'ın nefreti onun ileride büyük pişmanlıklar yapacağı adımlar atmasına sebep oldu. Seher'e ait tüm hatıraları gözler önünde ateşe verdi. Yaman'ın bu tarz hareketleri geçmişte de karşımıza çıkmıştı. Kırımlı ani öfke patlamalarıyla herkese zarar verecek adımlar atmıştı. Ancak bu seferki zararı her ne kadar Seher'e gibi görülse de Yaman aslında kendi yüreğini ateşe verdi. Yaman'ın kalbinden Seher'i silme çabaları onu daha çok yoracak. Yaman öyle bir noktaya gelecek ki artık acilen ameliyata alınmalı ve müdahale edilmelidir. Seher planın işe yarayacağını düşünse de Yaman Canan'ın yardımını kabul etmeyecek. Hayatındaki tüm kadınların ihaneti Yaman'ı yaşamaya küstürecek. Yaman'ın bu denli radikal bir karar alıp ölüme yürümesi işleri çıkmaza sokacak. Bu zorlu durumdan tek kurtuluş yolu ise Ali. Bir şekilde Ali ve Yaman'ın yolu kesişmeli ve kardeşlik ortaya çıkmalıdır. İşte tam bu noktada Volkan'ın yapacağı hamle ikilinin buluşmasını sağlayacak. Ali Volkan'ın onu öldürme girişimiyle hastanelik olurken aynı zamanda Yaman da hastanede yaşam çabası verecek. Yapılan testler ve değerlendirmeler sisteme girildiğinde ise büyük bir gerçek gün yüzüne çıkacak. Birbirlerine %100 uyumlu olan bu iki adamın biyolojik olarak kardeş oldukları gerçeği. En başta bu yaşananlar herkesi şoke etse de kardeşler en kötü günlerinde birbirlerinin kurtarıcısı olacaklar. Peki sen ne düşünüyorsun?